Aslında yani ben çocuk gibiyim yani. Hemen bana göre hemen şimdi mesela insanlar belli bir prensiplerle, belli bir düzenlerle yani e, dünya üzerinde bir şey yapmaya çalışıyorlar. Şimdi bizi başkanların yerine beni, beni başkan yapsanız hemen yarın derim ki hepiniz beraber toplanın. seksen milyon beraber yarın hemen giriyoruz. Dünyanın başına bela olanlar arada bir ülke var. Hepsini onları da eziyoruz, geçiyoruz. Öbür ülkenin sınırına seksen milyon insanla beraber giriyoruz. Önden gelenler hani bizim Çanakkale'de gidiyorlar, tarıyorlar ya makinalıyla karşı adam. Bu taraftan gidiyor bizimkiler. Önde şey de oluyorlar. Öndeki ölenler, arkadaki gelenler savaşta adamı tutuyor, kafayı koparıyor, alıyor makineyi elinden yani. O şekilde kim kaç tanesi altmış seksen milyonuna girdin, kırk milyon tanesi orada şey de olduysa kırk milyonu gelip ülkeye girip taş taş üzerinde bırakmayıp çıkıp gidecek. Yarın mesela o güç benim elimde olsa yarın bunu yapıyor olurum. Ya da hani bir düğmeye basmak, bir nükleer ya da başka bir şey benim elimde olsa, o güç onların elinde olan şey benim elimde olsa değerli kardeşler, hemen bugün basarım yani. Anladın mı? Hemen bugün basarım yani. Anladın mı? Kendi çocuklarımı da üzerine bağlarım o olmanın. Kendim de üzerine bağlarım değerli kardeşler. Allah'ın izniyle. Ama böyle yürümüyor yani. Ben çocuk gibi düşünüyorum değerli kardeşler. Ben hemen iş bitiriciyim. Mesela diğer arkadaşlarım daha önce bir olay konuşmak ya da bir tehlikeli bir olay beni getirmiyorlar yani. Çünkü diyor ki gidersek ya diyor ki içeri gideriz ya ölürüz. Onda böyle bir acaba lastikli o iş yok yani. Gider işi bitirir yani. Hani ya girer konuşur bakar, normal konuşmaya bakar, konuşur konuşur, anlamıyorlarsa konuşma biter, başka işler başlar. Anladın mı? Böyle bir şey. Ama işte sizde de böyle zannediyordum mesela. Hemen toparlayacağız, hemen şimdiye kadar, hemen olaylar bitti. Her şeyi yaptık ettik. Tüm dünyada insanların hidayetine vesile olduk. Şöyle böyle. Öyle değil yani işte. Şimdi bakın Endonezya'ya, Endonezya diyorsunuz, başka bir şeyler düşünüyor. O çocuk yapıyor, o bilmem ne yapıyor, şu şöyle yapıyor. Lan biz yirmi yıldan beri ne çocuk görüyoruz, ne bir şey görüyoruz. Anladınız mı? Yani hayatımız bir başka yani, anladınız mı? Her türlü imkanımız var ama işte başka bir hayatım yok yani. Hani kızmasam şimdi şu saate kadar sizinle konuşacaktım. Yani gündüz kızdım, düşündüm yani. Gittim canım sıkıldı, oturdum düşündüm. Ne yapmam lazım acaba? Ne söylesem anlamıyorlar. Ne yapsam dinlemiyorlar. Hepsi bir bakıyorsunuz yani beni seviyor diyor. Şurada bir saat birinizi izliyorsunuz, gidiyorsunuz. Ya gel hanım bir şurada iki dakika bir şeyler yapalım, bir yemek yiyelim, bir şeyler yapalım. Sonra geliriz, bu eşek nasıl olsa burada konuşup duruyor.
Diyor. Benim için yani. Anladın mı? Böyle görüyorsunuz yani. Anladın mı? Çok üzücü yani. Bense her şeyimi siliyorum yani bunun için. Ama tabii ki sizin için yapsam çok kaybetmiş olacağım yani. Ama Allah Celle için yaptığım için hamdolsun bu kaybedecek bir yol değil yani. Çünkü diğer şeylerimde de mesela etraftaki arkadaşlarım çocuktan beri hep güveniyorum. Tam güvendiğim gün o adamlar orada yok yani. Şimdi başka bir arkadaşım burada mesela var. Bir kardeşimiz beraber iş yaptığımız arkadaşım olamaz yani benim. Çünkü öyle arkadaşım olmaz. Zaten benim arkadaşım da yok zaten yani. Bir tane arkadaşım vardı. O da dedim yanlış yolları seçti. Onu da yani seviyorum ama onaylamıyorum. Öyle yani değerli arkadaşlar ve görüşmüyorum. Yaptığı işler helal olmadığı için. Benim güzel kardeşlerim, o arkadaşıma da bugün arıyorum, şey yapıyorum. Bugün onunla bir işim var mesela. Önceden bana bunu söz vermiş. Benim o işimi yerine getirmesi lazım. Ama telefonu şöyle oldu, böyle oldu diyor. Telefonu bile açmıyor mesela. Sonra yarın diyecek bana ya telefon bozuldu şöyle böyle. Yani bin tane yalan söylüyorlar ve çarpılmıyorlar da yani. Çünkü zaten onunla beraber kaldıkları için biz bir tane yalan söylesek artık o gün çarpılırız herhalde, bir işler olur yani. Anladınız mı? Çünkü Allah Celle bizim öyle bir şey konuşmamızı istemez yani. Değerli kardeşlerim. O kadar üzülüyorum ki mesela ben şimdi diyelim ki ne diyorum şimdi? Ya gündüz konuştuk ya işte biraz o arada karnım ağrıyordu da telefonda da bir şey oldu. Telefon kapandı da e, tekrar e, ben buraya şey yaptım yani. Tekrar bağlandım, hakkınızı helal edin falan desem kandıracağım sizi ama öyle değil. Baktım ki konuşuyorum konuşuyorum hiç kimsenin umurunda değil. Ben tepeye çıkmaya çalışıyorum ama popülerde bilmem ne olacağım, şu olacağım, bu olacağım. Bu benim branşım değil ki yani. Bu burada konuşmak benim branşım değil yani değerli arkadaşlar. Çok yol aldığımı düşünüyorum bazı şeylerde ama hepimiz aynı anda üç yüz beş yüz tane insan, herkes bir görev üstlenip herkes orada şurada onu çarpıp basacak, görevin ne görevini yerine getireceksin. Yok yani bakıyoruz bunu yapamıyoruz, başka şeyleri yapamıyoruz. Tamam artık bundan da vazgeçtim yani. Yani sizinle bir iş yapmayacağım bu konuda yani. Hani size demeyeceğim şunu yapın bunu yapın. Bana ne, ne yapıyorsanız yapın yani. Değerli kardeşler. Çünkü mesela çıkıyor Endonezya tep tep şer şer şu. Mesela böyle söyledikçe insanlar yapıyor aslında ama bana göre çok ayıp yani. Şimdi ben sizi gördüm değil mi mesela? Ve siz bana dediniz ki ya bak benim hasmım var, beni vuracaklar ha. Beni gördüğün zaman beni koru. Bir kere siz bana bunu söyleseniz ya işte falan yerden falan kal. Aa onun hasmı var ha. Hemen nerede görsek hemen kardeşim gel şuraya bakayım. Hemen bunu güvenliğe alın. Koruyun şunu. Her silahlı adamlar gelsin buraya yanına. Bizim korumalar onu alsın bir kenara. Hiç dışarıdan bir tane adam buraya yaklaşmasın.
Adama bir zararı gelirse hemen sizi vururum deyip onu bir korumaya alırım mesela. Bir daha bunu bana söylemenize gerek yok. Her geldiğinizde her on dakikada bir beni koru, beni koru derseniz e ben o zaman çok adi bir adam olmam lazım yani. Bunu bana bir kere söylemeniz yeterli. Anladınız mı? Eşeğe söylenir iki üç kere laf yani. Hani tep tep, şer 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 şer, bas, orun çarta bas, hadi hadi kart bas, hadi gif bas, hadi şunu yap. Şakayla karışık yapmaya çalışıyorum, etmeye çalışıyorum ama öyle değil işte, olmuyor değerli arkadaşlar. O yüzden biliyorsunuz ne yapmanız gerektiğini ama maalesef böyle bir şey var. Mesela şimdi bazı yerlerde insanlar konuşmalar yapıyorlar, sohbetler yapıyorlar. Ayırıyorlar insanlara. Bunlar işçi sınıfı, bunlar işveren sınıfı. Ben onlara dedim ki yani siz ne biçim adamsınız ya? İşçiyle diyorum patronu neden ayırıyorsun? İşçiyle patronu zaten hayat ayırıyor. Adamlar onları köpek yerine koymuyorlar. Ya bu da işte kendini doyuramayan, asgari ücretle çalışan bir kımıl zararlısı. Bu oksijeni bile tüketmesi yazık. At bunu çöpe gitsin. Öyle görüyor adamlar bunu mesela. Zaten geldiğinde ya patron falan ne var ya yine böyle hani böyle yapışık gibi bir şey, böyle sülük gibi bir şey görüyor onu yani. Anladınız mı? Yani halbuki o adam ne kadar dürüst bir adam, bir yere gelemediyse dürüstünden gelemedi. Eğer patron olansa onun sırtına bindiği için bir yere geldi. Hani bu konulara girmek istemiyorum değerli kardeşlerim. Ama konuşurken diyor, mesela bir şey anlatacağım da o yüzden anlatıyorum size. Konuşurken, sohbet edilirken neden ayırıyorsunuz? Manevi işte Allah Celle yolunda bunları neden ayırıyorsunuz diye kızdım adamlara. Onaylamadığım adamlar zaten. Ondan sonra döndü döndü hayat şimdi benim başıma geldi yani. Şimdi çoğumuz hep Allah Celle yolundaki bulunan adamlar kim? En çok Endonezyalılar bak okuyorlar. Kur'an, hadis, anladın mı? Ne bileyim salavat bir şey hepsi, hepsi iyiler. Bayramdan önce insanlarla helalleşiyorlar. Yani ne dersen yapıyorlar. Ne kadar iyi davranıyorlar değil mi? Neden? Çünkü fakirler. Yani din garip geldi garip gidecek. Fakirliği gördükçe insanlar ezgin büyüdükçe daha iyi adam oluyorlar. Azıcık, azıcık bir gücü olan, azıcık altında bir arabası olup biraz ele düzgün bir adamı görseniz adamlıktan çıkmaya başlıyor. Yani dinden çıkmaya başlıyor. O hakiki imanı yakalayamıyor. Yani bu lafta değil yani işte yaptıklarını zannediyorlar ama oturup bir masada tartışmakla değil, gelip hayatta yaşamakla bunu görmek lazım. Yani onun öncesinde nasıl yaşıyordu, onun öncesinde nasıl namaz kılıyordu, ondan sonra nasıl kıldı, nasıl yaptı. Hepsine bakmak lazım değerli kardeşler. Yani şimdi aynen dediğin gibi saf ve fakir olan bütün insanlar etrafında toplandığı için aynı dert. Şimdi mesela ben, ben anlamıyorum, sizin dilinizden anlamıyorum yani.
Ökkeş'le konuşuyorsun, onunla konuşuyorsunuz. Yani her şeyi daha iyi başarıyorsunuz. Ama benimle konuştuğunuzda yapamıyorsunuz. Ben size anlatamıyorum. Çünkü ya anladığımız şeyler farklı. Şimdi eskiden şunu da anlayamıyordum mesela. Bir tane şey e, işçi, tamam mı? Değerli arkadaşlar, beş on tane işçi, yirmi tane işçi, başına bir tane de şef koyuyorlar, müdür koyuyorlar mesela. Tamam mı? Ondan sonra şef, ben diyorum ki ulan bu şef ne iş yapıyor ya? Şef oluyor yüz bin lira diyelim. O adam kazma kürek çalışıyor, alıyor on bin lira. Tamam mı? Böyle bir adaletsizlik olur mu diyorum ya. Adamlar kafası hiç mi çalışmıyor ya? Şefe bakıyorsun orada devamlı oturuyor. Hiç çalışmıyor bile.